Merhaba, robotik kodlamada bugün sizlerle yeni başlatacağımız bir seri olacak. O da okul öncesi dönemde kullanacağımız robotik etkinlikleri. Robotik deyince tabii ki de okul öncesi dönemden karmaşık bir robot projesi çıkarmasını bekleyemeyiz. Fakat elektroniğin de içine dahil olduğu ileri projeleri yapmalarını sağlayacak bir heveslendirici proje bütünü oluşturabiliriz. Benzer projeleri internette de görmemiz mümkünken biz bunları bir seri halinde sizlere sunmak istedik. Umarım faydalı ve eğlenceli olur. İlk projemiz sizler için düşündüğümüz led origami projesi. İlk olarak kartonumuzu origamimizin şekline uygun olarak kesiyoruz. Ben bir kare şekli elde etmek istedim. Ardından origamimize ışık verecek olan ledlere elektrik gitmesini sağlayacak pil yuvasıyla kablolarımızı bağlıyoruz. Bağlantı işlemini gerçekleştirdikten sonra ledlerimizin ayaklarını dişi pinlere yerleştiriyoruz. Sıra pilimizi origamimize entegre etmekte. Çift taraflı bant yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben silikon yardımıyla yapıştırma işlemini yapacağım. Çünkü benim origami kağıdım kalın. Yani kartondan yaptım. Evet, ben bu şekilde koyu renkte yapmış olsam da siz daha renkli çalışmalarla çocukların ilgisini çekecek şeyler yapabilirsiniz. Renkli ve şekilli kağıtlar ile.